Hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım bugünkü sürprizimiz nasıl bir şey, beğenecek misiniz? Hmm, güzel bir apartman, etrafı çiçeklerle kaplı. Özel cam merdivenleri var. Beş katlı özel bir dizayn. Böyle uzaktan biraz göstereyim. Sanki böyle S harfi gibi merdivene de benziyor, değil mi? Bakalım şöyle yaklaşalım biraz. Özel girişinden girelim. Oo, iki tane giriş var. Güzel bir basamak. Ha, bu taraftan da girilebiliyor. Oo, mükemmel. Merdivenden çıkalım. Oo, özel aydınlatmalı. Çok güzel. Kapıyı örtelim. Merdivenler var. Yukarıya doğru. Oraya birazdan geleceğiz. Oo, çok güzel. Rengarenk. Bakalım. İçeri bir girelim. Wow! Kitap okumaya meraklı bir arkadaşımız varmış burada. Gerçi bu binadakilerin hepsi öyle. Daha önceden araştırmıştım. Yataklar, dolaplar. Güzel. Kitapları çok var. Kitap okumayı çok seven birisi. Çiçekleri de çok seviyor. Bu arkadaşımız balkonda. Etrafa bakıyor. Karşıdaki ağaç eve bakıyor. Belki de ormanı sevmelerinin sebebi bu. Yakına geldiler buraya. Manzarası oldukça güzel. Karşıda tırımız var. O benzini bitmiş, gidemiyor bir tarafa. O bizimle birlikte duruyor burada.
Merhaba arkadaşım, nasıl? Memnun musun evden? Ee, vallahi çok sevdim burasını. Manzarası falan gayet güzel. Vaktiniz varsa isterseniz bir çay kahve içebiliriz. Ee, neden olmasın ama üst katlarda dolaşmam lazım. Üst katlara da bir bakayım. Olmazsa fırsat bulduğumda uğrarım. Tamam arkadaşım. İstediğin zaman gel. Kapımız açık. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi bakalım. Gidelim. Kapıyı da örtelim. Heh. Sinek girmesin. Evet. Merdivenlerden çıkıyoruz. Hmm. Merdivenler de o kadar uzun değil. Yorulmuyor insan. Her kat benzer tarzda yapılmış. Kitaplar. Veranda. Her şey çok güzel. Bir en üst katın manzarasına bakalım değil mi? Vay! Evin içinden bakalım. Burada da tabii ki kitaplar. Ve manzarayı seyreden bir arkadaşımız var burada. Merhaba. Merhaba, merhaba, hoş geldin arkadaşım. Vallahi şöyle etrafa bir bakayım diye geldim. Mahsur yok değil mi? Yok yok, ne mahsuru olacak, bakabilirsin. Dikkat et aşağı düşme. Yok yok, ben düşmem. Özel güçlerim var zaten, uçabiliyorum ben burada. <laughs> Vay be. Tabi beşinci kat. İnsanı biraz yoruyor falan ama genel açıdan baktığında gayet iyi. Yani manzara açısından çok güzel. Yani hoş yapılmış. Göl manzarası var, akarsu var yan tarafta. Gayet iyi bence. Otur buraya, çayını iç, aa, kahveni iç. Daha ne olsun ya. Aha, zombiler kafeteryayı bastı galiba. Hadi hayırlısı. Buraya birazcık köylü arkadaşlardan koyalım.
Yok. Oradan in aşağı. Düşersin bak. İn aşağı. Oğlum bu tarafa lan. Ya bunlar da bir değişik ha. Valla. Neyse ben balkondan çıkabiliyordum sahi. Her kata birer tane arkadaşımızı bırakalım. Ya tek başına insan canı sıkılır. Onun için muhabbete yani. Bak burada da arkadaş yalnız kalmış. Zombiler yine birilerini kovalıyor galiba. Oo, tek sıra halinde. <laughs> Birine takılmışlar. Bak bak. Çoluk çombalak vallahi adamcağızı kovalıyorlar ha. Kürekle kovalıyor lan. Nasıl zombi bu böyle? Elinde kürek var. Abo bu ne böyle sıraya girmişler. Aha. Üst tarafa da gidiyorlar. Bak. Ay, küçük olan bile kovalıyor. Adamcağıza bak. Arkadaş yapalım onu. Ha, korumaların yanına gidiyor bu da uyanık. Onun için bunlar bu uç noktalarına duruyorlarmış. Yakalanmamak için. Vay vay vay. Şehir büyüdükçe büyüdü ha. Bir sürü ev oldu. İçeride dışarıda. Üü. Bir sürü. Şuraya bak. En yüksek apartman bu gökdelen.
Buraya bak, çık çık bitmez. Burada asansör var ama. Oo, bir sürü oldu. Salıncak bile var burada ya. Harika olmuş burası ya. Vay, çift katlı otobüs. Kafeterya kısmı da dolu. Kale duvarlarında geziyor arkadaşlar. Jimnastik salonu. Otel bile var yahu. Bu da geçen yaptığımız evdi. Tarz olarak değişik bu da. Ama ben genelde bu tarz evlerden hoşlanıyorum. Hani küçük bir havuzu olsun. Apartman olmasın yani. Böyle müstakil ev olsun. Değil mi? Bu şekilde İtfaiyemiz bile var. Bir şey olmasın diye. Çiftlik evimiz labirentli. Karavan.
Ne tarz evler ya? Yani ev çeşidi olarak çok fazla var. Ee, istediğiniz bir model, hani modern evleri mi seviyorsunuz? Yoksa eski tarzda olan böyle evleri mi? O taş ev gibi. Bir gün böyle tek tek hızlı bir şekilde şehirdeki evleri gezelim bari. Değil mi? Korumaların hepsi buraya gelmiş. Çiftlik de var şehrin içinde. Bunlar ilk yaptığımız evler. Apartman. Beğendiyseniz abone olur musunuz lütfen? Teşekkür ederim. Görüşürüz.